Merhaba, Ayçe Yücel ben. Türkiye Gönüllülerinden seçim güvenliği ile ilgili çalışmaları yürütüyorum.
Öyle mi?
Ben de Hande Turan, Oy ve Ötesi Derneği'ndenim. Bizim görevimiz de biliyorsunuz sandık güvenliği. 9 senede 9. seçimimizle yine sahada sandık güvenliği üzerine 70 bin gönüllümüzle sahadayız.
Oo, yumurta da haşlanmış.
Biz de yavru sayılan ama arkasında deneyimli bir ekiple çalışan, şu anda 100 bini aşan bir gönüllüyle sistemimizi yürütüyoruz.
Yumurta da haşlanmış, yumurta. Solyankanın içine koyarım.
Tüm Türkiye'de 81 ilde Oy ve Ötesi gibi birlikte çalışıyoruz gönüllülerimizle. Bu akşam yapacağımız şey şu, çok basit. Nasıl oy kullanacaksınız?
Neden iki tane var o zaman?
Özellikle ilk oyunu kullanan arkadaşlar için eksik kalan soru işaretleri olan yerleri cevaplayalım ki siz de 14 Mayıs'ta rahat bir şekilde oyunuzu kullanın.
İzleyin lan.
İki tane pusulamız var bu seçimde. Bir tanesi Cumhurbaşkanlığı, diğeri de milletvekilliği. Milletvekili oldukça uzun bir pusula. Sadece siyasi partiler yok. Bunun içerisinde bir de ittifaklar var. Bir takım oylar geçerli geçersiz sayılıyor mühür basma şeklimize göre.
Bağımsız vekiller var.
Sandığa gittiğimizde bizi ne bekliyor? Sandık kurulu bekliyor. Aynen bizim böyle oturduğumuz gibi. Geldiğimizde bize bir tane mühür veriyorlar, iki tane pusulamızı veriyorlar ve zarfı veriyorlar. Ve biz perdenin arkasına geçip oyumuzu kullanıyoruz. Milletvekilliğinde eğer sadece bir siyasi partiye vermek istiyorsanız bir partiye basıyorsunuz. Bir de ittifaklar var. Amacımız burada oy verirken oyumuzun geçerli sayılabilmesi için elimizdeki tercih ya da evet mührünü bir siyasi partinin ona tanınmış yuvarlak alanına basmak. Gönlümüzden sadece bir parti geçiyorsa o partiye basıyoruz mührümüzü. Ama ittifak olmalarını istiyorsak ittifakın içerisindeki ittifaklar böyle bir kare içerisinde yer alıyor. Oradaki iki partiye birden basabilirsiniz ya da ittifakın isminin yazılı olduğu yere basarsınız.
Öyle mi? Oha!
Ya da ortaya.
Ben bunu bilmiyordum ya.
Ama en önemli şey, eğer bir ittifaka sayılmasını istiyorsanız oyunuzun o ittifak için belirlenmiş çerçevenin dışına çıkmamak.
Oha! Ben bunu bilmiyordum.
Geçersiz sayılan taraflarını da söyleyeyim. Herhangi bir şekilde size belirlenmiş çizgiler varsa onu taştığınız anda çok değerli olan oyunuz bir anda geçersiz
Abi ben şu seviyeyim ya. Ben şu seviyeye gidiyorum.
Ben tarif edeyim da şey olmaz. Bak o uzun kağıt, bir tane kısa kağıt var. Kısa kağıtta resimler var. Resim, resim.
E lamba var orada da.
Tamam, bir tanesinde lamba yok. Bir tanesinde lamba yok.
E canım ben lan, ben edemem onu.
Bir tanesinde resim var. Tayyip'i tanıyorsun da.
E sen canım ben lan bir tane.
Ama yollamayı oraya da 20 adam orada.
Komaylı.
Ha. Bir tanesi resimli. Ha böyle resimler var kağıtlarda, resim. Tayyip'i tanıyorsun.
He.
Erdoğan'ı tanıyorsun da.
He.
Erdoğan'ın altına vuracaksın o resimli de.
Ha!
Ama lamba onların altına vuracak.
Hey senin lambana da. Bak şimdi beni dinle. Bir tanesi lamba.
He.
İki tane Bir kağıt. Tanesinde resimli. Resim, lamba yok.
He.
He.
O resim olanlarda lamba yok.
He.
E hangisini alacağım?
Bak şimdi resim olanlarda Tayyip'in altına vuracaksın.
Ya bilmiyorum.
Niye?
Ya, ya bırak yürü yürü olursa olmazsa bir şey yok.
Tayyip'in resmi var ya. Ayşe hala bak şimdi.
Atılmaz onu bırak.
He.
Bir tanesini lambaya vuracaksın.
He.
Bir kağıtta lamba yok.
He.
Öbür kağıtta resimler var.
He.
O resimlerde Tayyip'in altına vuracaksın şeyi, mühürü.
İki kere mi vuracağım?
İki tane, iki ayrı kağıt var. İki
He. Ben böyleyim.
Olacaktır.
Ya da gönlünüzden başka iki partinin ittifak yapması geçiyorsa ve ikisine ayrı ayrı basıyorsanız bu da geçersiz olacaktır.
Mesela ittifakların önünde bir boşluk var.
Ah lan.
Oy pusulasının önünde. O boşluğa koyduğunuz zaman da gene oyunuz geçersiz sayılır.
Bize çok sorulan sorulardan bir tanesi bastığım mühür kurumadı, karşı tarafa yapışır mı, oraya geçer mi, geçmez mi? Buna aynalama deniyor. Yani burada evet yazıyorsanız karşı tarafta onun yansıması çıkıyor. O karşı tarafta denk geldiği yere sayılmıyor. Oyunuz yine geçerli sayılıyor. Perdenin arkasına geçtikten sonra zamanınızı güzel değerlendirebilirsiniz.
He.
Kurumasını bekleyebilirsiniz. Arkada kuyruklar yaratacak şekilde değil. Mührünüzü bastıktan sonra pusulanızı güzelce katlayıp zarfın içine yerleştirmek
He.
Aslında tersten katladığınız zaman oraya getirdiğinizde arka
gerekiyor.
He.
tarafındaki bir damganın kaydı bulaşmasına geçersiz durum söz konusu değil.
Bulaşmasına
En ufak bir müdahale olursa yazdınız, çizdiniz, mesaj gönderdiniz, içinizden kötü bir takım duyguları oraya aksattırdınız, oyunuz sıfırlanacak.
ya da başka türlü protesto edeyim dediniz ve zarfın içine başka bir şekilde imza bırakıp mesela kendi vesikalık fotoğrafınızı attığınızda da bu zarf tamamen geçersiz sayılıyor.
He.
Bir tek vesikalık değil, herhangi bir kağıt parçası koyarsanız da problem.
He.
Ben bu pusuladan bir küçük parça kendime saklayayım, önemlidir, ilk oyumdur derseniz problem. Tahribat, yırtma, boş yere oyunuzu çöpe atarsınız. Cumhurbaşkanlığı için de aynı şeyler geçerli. Burada ittifaklar olmadığı için çok basit bir sistem. 4 tane adayın ismi ve altında da yuvarlağı var. Yuvarlaklara basın, evet ya da tercih mührünüzü. Biraz bekleyin. Dikdörtgen şekliyle geliyor. Konunun üzerine koyduğunuz tercihi lütfen dikdörtgenin içinde olduğundan emin olun. Bir milim bile taşmayı sayım sırasında tartışmaya götürüp geçersiz hale getirebilirler. İki tane yere basmak problem, çoklu basmak problem ama o kutunun içinde ne kadar basarsanız basın ama en temiz ve basit yolu yuvarlağın içine mührünüzü basın. Sonra kapatın. İki pusulayı birden aynı zarfa koyuyorsunuz. Girerken size verilen pusulanın ve zarfların üzerlerinde YSK'nın resmi
İki kere mi bahsediyor? Ben anlamadım ya.
belgesi olduğunu gösteren mühürlerin basılı olduğunu kontrol edin.
İçeriye girerken tüm seçmenlerden telefonlarını, görüntü kaydedici cihazlarını masaya bırakmalarını rica ediyoruz. İçeride perdenin arkasında fotoğrafını çekip paylaşmamız çok bir anlam ifade etmiyor. Çünkü içeriden bir ses geldiğinde bu yine sandık kurulunu tartışmaya götürüyor. Hem seçmenlerin hem de sandık kurulundakilerin, müşahitlerin empatik ve sempatik olmaları. Dolayısıyla kurulu ve oradaki ortamı strese sokmayacak, onlara da anlayışlı bir şekilde yardımcı olacak bir davranış Sergilememiz gerekiyor. Buraya kadar anlattıklarımız biraz perdenin arka tarafıydı. Yani oy verdiğiniz sandığımızla, demokratik tercihimizle ve birazcık da geleceğimizle baş başa kaldığımız kısım. Ondan öncesinde ve sonrasında ne oluyor?
He.
Seçmen olarak elimizde seçmen kağıdımız ya da E-Devlet'ten baktığımız hangi okulda hangi sandıkta oy kullanacağımız bilgisiyle binamıza geliyoruz.
He.
Sandığımızın olduğu sınıfa gidiyoruz. Dışarıda listede o sandıkta oy kullanacak olan seçmenlerin isimleri yazılı. Orada da ismimizi bir kere daha görüyoruz. Sıramız geldiğinde de sınıfa giriyoruz. Sınıfa girerken elimizde olmazsa olmazımız bir kimlik belgesi. Üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramızın yazdığı ve fotoğrafımızın olduğu bir evrak. Nüfus cüzdanı olabilir, kimlik olabilir, ehliyet olabilir. Ama mesela ruhsat olamaz. Eksik belgeniz varsa da o gün nüfus
Ehliyetli yazıyor mu lan? BaBaLa da yapmış video. Öyle mi? BaBaLa öyle bir video mu yapmış? Öyle mi amına koyayım ya? Yazıyor mu şeyde? Ehliyetin üstünde? Ha, ben onu bilmiyorum. Benim ehliyetim Türk ehliyeti değil.
müdürlükleri açık, oradan da alabilirsiniz. E-Devlet'ten de basabilirsiniz. Ve içeriye girdiğinizde önce kimliğinizi veriyorsunuz. Oradan listeden isminizi buluyorlar.
He.
Size pusulalarınızı, zarfınızı veriyorlar ve bir adet mührünüzü veriyorlar. İçeriye geçip az önce anlattığımız oy verme işlemini tamamladıktan
Hayır, yazıyorsa eğer Lebo oldu iyice, reklam arasına yayın giriyor. Ya reklam ayarlarımı Lebo yaptı bu arada. Geldi bir gün bizim eve, sen dedi bu izleyicilerini yeterince sömürmüyorsun abi dedi. Bu ne amına koyayım dedi. Bas dedi. Dedim geç ayarları yap. Tak tak. Götünüzü Lebo sikti yani.
sonra dışarıya çıkıyoruz. Ne olur unutmayalım, mühürleri geri veriyoruz. Çünkü bazen mühürler unutuluyor gidiyor ve ondan sonra çok ciddi bir kaos oluyor arkasında. Oy verdiğinize dair listede isminizin karşısına, bunu da mutlaka dikkatli bakmak gerekiyor. Mutlaka mutlaka isminizin karşısına imza atıp kimliğinizi alıp sınıftan çıkıyorsunuz.
Çünkü imza atmazlarsa verilen oy sayısı 300 ise sandıktan sizinle beraber 301 zarf çıkıyorsa bir tane oy imha edilecektir. Zarfa koyarken çok dikkatli olunması gerekiyor. Her ikisini de katlayarak kağıt katlama sanatını çok iyi öğrenmiş öğrenciler olacaksınız bugün.
He.
Katlayıp koyacaksınız ve zarfın mümkün mertebe bir ucundan yapıştırarak kapatın. Her yerini yapıştırmanıza gerek yok.
He.
Sandığa atmadan evvel kapalı olduğundan emin olun. Çünkü dışarı çıkan pusulalarında geçerli
Oğlum bu oy imha olayı beni korkuttu şu anda ya. Chat. Mesela bir yerde AKP'nin çok oy aldığı bir yerde gidip imza atmadan oy atsam AKP'nin oyu düşmez mi? İmha olayı ilginç biraz. Random bir tane çekiyorlar herhalde.
Geçersiz olduğu aşikar.
Herkesi sandık başına
İmzayı bilerek atmazsan suç. Nereden çözecekler bilerek atıp atmadığımı? Bu istismara açık bir şey ya. Görevliyken yaşadım, kendim yaktım oyu, CHP oyu çıktı. Random çekiyorsun sonuçta. Çok ilginç. Ya şu parmak boyası gelseydi keşke ya.
bekliyoruz. Bu hepimizin geleceği, bu hepimizin seçimi, hepimizin ülkesi. Dolayısıyla Cumhuriyet'in 100. yılına yakışır adil, demokratik bir seçim olmasını istiyoruz.
Oy ve Ötesi olarak siz sandık güvenliğiyle ilgileniyorsunuz. Biz Türkiye Gönüllüleri olarak sistemimiz sayım yapıldıktan sonra ıslak imzalı bir şekilde alınan tutanakların merkeze gönderilerek onların toplamlarının alınması. Biz biraz daha sonucun hızlı bir şekilde iletilmesini istiyoruz.
Bizde biraz daha farklı.
Onu Oy ve Ötesi de yapıyor.
Biz bütün gün oradayız, süreci izliyoruz. Sonrasında da bizde de aslında benzer bir sistem var biliyorsun.
Evet.
Oy ve Ötesi'nde. Biz de tutanakları alıyoruz. Biz bir de karşılaştırma yapıyoruz. Eğer bir farklılık varsa da bütün siyasi partilerle paylaşıyoruz bunu ve bir itiraz süreci varsa onu başlatıyoruz.
Evet. Yenge göt oldu.
Partilerim var, Oy ve Ötesi'nin var, Türkiye Gönüllülerin var. Herkesin kurguladığı sandığa atılan oyun sonuçta birebir aynı çıkması üzerine kurulu. Biz de gönüllülerimizi atadığımız okullarda, o okullarda kaç tane sandık varsa onun bilgilerini fotoğraflarıyla beraber merkeze gönderiyorlar. Merkez daha sonradan YSK'dan
Bu gece kedim vefat etti. Ne yapacağımı bilmiyorum kafayı. Ay abi. Ben de bu ara Alfred'i çok görüyorum. Yani bilmiyorum böyle bir şey olursa ne olur. Yani Alfred ölümden döndüğünde psikolojim bozuldu lan. Ölse ne olur bilmiyorum yani. Bak geliyor ufaktan anksiyete krizleri geliyor şu an. Eski kimlik geçerli mi? Herhalde geçerlidir ya.
aldıklarını kontrol ediyor. Çünkü 48 saatlik milletvekilliği için, 24 saatte Cumhurbaşkanlığı seçimi için itiraz hakkı var.
Alfred ölebilir, 2 seneye kalmaz Caho. Orospu çocuğu. Kahin misin sen?
Bizim bütün amacımız itiraz edilecek herhangi bir durum varsa bunları hiçbir şekilde kaçırmadan YSK'ya resmi noktada şikayette bildirmek. Her iki platformda hem Oy ve Ötesi hem Türkiye Gönüllüleri gönüllülerle beraber güçleniyor. Biz son güne kadar her gönüllü başvurusunu istiyoruz. Sizlerden istiyoruz. Gençlerin katkısı bizim için çok önemli. Özellikle Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu
Ya amına koyacağım bak. Bunu ne yapacaksın biliyor musun? Ya Allah'ım ya Rabbim ne olur artık ya yeter ya. Ben niye gidip abicim ben niye gidip senato seçmenine oy atan pleb gibi okulda oy veriyorum ya? Neden yani?
Neden? Anladın mı? Çok saçma. 2023 yılındayız. Yapacaksın kardeşim bir blockchain teknoloji. Vatandaş gidecek verecek oyunu. Tamam mı? Blockchain. Vatandaş gidecek verecek oyunu. Oy verdiği işlemi de cebine atıp gidecek. Parmak boyası gibi işlem sonuçta. Bu bir blockchain'dir bro. Oy verdiği işlemi cebine atıp gidecek. Sonra sorgulamasını da blockchain üzerinden yapabilecek. Easy peasy yani. Kimsenin dokunamayacağı, sikemeyeceği dijital bir sistem. Ben niye pleb gibi gidip okulda damga mühür bir şey vurup sikeceğim ya? Güven, çok güvenli abi blockchain. Herkesin izleyebileceği bir blockchain. Herkesin izleyebileceği, herkesin giriş yapabileceği. Mernis data sızdır. Abi bu başka bir şey. Blockchain teknoloji başka bir şey arkadaşlar. Şöyle düşünün. Her verdiğiniz bir oy algoritmanın içinde bir işlem çözümünün sonucu olarak o zincire işleniyor. Her verdiğiniz bir oy. Anladın mı? Lambaya mı basacağız biraz?